Leylak kokusu. Merhaba, misler gibi bir koku. İnsanı dertlerinden biraz olsun alıkoyan, biraz şöyle ruhunu dinlendiren, birazcık kendine döndüren bir koku leylak kokusu ve TRT Türkiye'nin Sesi Radyosu başkent Ankara'dan yayılmaya başlıyor ve sonrasında tüm dünyaya ulaşıyor. Bizi www.turkiyeninsesiradyosu.com adresinden ya da TRT Dinle mobil uygulamasından dinleyebilirsiniz kolaylıkla. Çift 090 312 463 34 21 ise bizim telefonumuz. Ve yayın sonrasında da leylakkokusu@trt.net.tr elektronik posta adresimize de mesajlarınızı atabilirsiniz, isteklerinizi yazabilirsiniz. Ve eğer bizi Instagram'da arayacak olursanız da leylak kokusu alttan uzun çizgide bizim hesabımız sevgili dinleyenlerimiz. Biz kimiz? Didem Güner'i hazırlıyor bu programı. Recep Özden var teknik masada. Ben Yasemin Pamukçu, dilim döndüğünce bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız. Sevgili dinleyenlerimiz, küresel salgın nedeniyle dünyada ve ülkemizde birçok etkinlik, proje iptal edildi ya da askıya alındı ama yine de bu dönemde yeni ve yaratıcı fikirler de ortaya çıktı. Türkiye Çocuklar Korosu işte bunlardan birisi. Bakalım bu koro nedir, neden kurulmuştur, nasıl bağlantıları vardır? Tüm bunlar için biz Türkiye Çocukları projesiyle ilgili öğretmen Muharrem Baz ve Serya Baz'la konuşacağız. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin, hoş bulduk Yasemin Hanım.
Merhaba Serya Hanım, merhaba.
Nasılsınız? İyi yayınlar.
Evet, şimdi öncelikle şunu sorayım, bu proje nasıl doğdu?
Bu proje Eğitimlik Projesi, Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan bir sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
Öncelikle eşim, ben sınıf öğretmeniyim.
Hı hı.
Bu alanda gerçekten sınıf öğretmenlerin desteğe ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Eşim sağ olsun her zaman destek oluyor.
Hı hı.
Bu konuda ne yapabiliriz? Özellikle pandemi döneminde bu süreci güzel geçirmeleri için çocuklar sürekli evde kapalı kaldılar, hareket edemiyorlar, sıkılıyorlar doğal olarak ve bu süreci iyi geçirmek için bir proje başlatalım dedik.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimlik üzerinden Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı bir portal burası.
Hı hı.
Burada çocuklarımız, öğretmenlerimizin aracılığıyla çocuklarımıza ulaştık ve dalga dalga büyüdük. Tabii bunu iki kişi başlattık ama bize destek olan yönetim ekibindeki öğretmen arkadaşlarımız var.
Hı hı.
Hepsi bize çok büyük destek verdiler ve öğretmen arkadaşlarımızın çabalarıyla, emekleriyle Türkiye'nin birçok ilinde, hemen hemen her ilinde öğrencilerimiz ve öğretmenlerimiz mevcut.
Hı hı.
Evet, peki, şunu da merak ediyorum. Siz sınıf öğretmeniyim dediniz Serya Hanım.
Evet.
Peki Muharrem Bey eşiniz?
Ben müzik öğretmeniyim.
Aa, siz de öğretmensiniz.
İkimiz de Ankara'da görev yapıyoruz.
Hı hı.
İki de kızımız var. Ezgi ve Beste adlarında.
Oy, çok güzel. Hı hı. Hangi okullardasınız onu da öğrenelim.
Yani Ankara Necdet Seçkinöz Ortaokulu'ndayım ben. Eşim de.
Ben de Çayyolu'nda Mev Gökkuşağı Özel Eğitim İlkokulu'ndayım.
Evet, evet. Şimdi Türkiye Çocukları Projesi tamamen bu eTwinning üzerinden. Şimdi birazcık biz hem projeyi tanıtalım istiyoruz hem de bildiğim kadarıyla Milli Eğitim Bakanlığı'nın bir projesi bu aynı zamanda. eTwinning dediniz siz.
Evet.
Benim kızım da Muazzez Karaçay'da okuyor. İlkokul 1. sınıfta o ve onun öğretmeni de Damla Ulusoy'da mesela farklı bir alan belki. Onunki de dilimizdeki güç başlıklı.
Evet, eTwinning'de her konuda proje yaratabilirsiniz.
Ya ha ha.
Yani kurucu olabilirsiniz. Çocuklarda ben başka projelerim de var.
Hı hı.
Ortak olduğum projelerde de çocuklara öğretmek istediğiniz mesela doğayla ilgili, çevre bilinciyle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani ilgi duyduğunuz alanlarda, çocukların öğrenmesinde fayda gördüğünüz alanlarda ya da mesela bazı arkadaşlar teknolojiyle ilgili olan, bizim proje yönetiminde olan arkadaşlarımız da var bu konuyla ilgili.
Hı. Hı hı.
İstedikleri alanda hem kendileri de bir proje kurabilirler ya da var olan projeye ortak da olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Şimdi siz amacınız çocukların hayatına müzikle girmek herhalde, değil mi? Muharrem Bey, size sorayım müzik öğretmeni olarak.
Evet. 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 Evet, şimdi eTwinning sadece Türkiye'de olan bir şey değil tabii. Avrupa'da birçok üyesi var. Avrupa Birliği ülkeleri arasında yapılan bir şey. Yani aynı zamanda Avrupa'daki öğretmenler de aynı çalışmaları yapıyorlar.
Çok güzel. Harika.
Hem Türklerle birlikte yabancı
Hı hı.
ülkelerdeki ortaklar da beraber çalışmalar yapabiliyorlar.
Hı hı.
Mesela bizim bu projemizde Almanya'dan, Azerbaycan'dan ve Makedonya'dan katılan ortaklarımız da var.
Hı hı.
Onlar da bizi oradan takip ediyorlar.
Hı hı.
eTwinning'de yani şöyle söyleyeyim, yani niye buna ihtiyaç duyduk?
Hı hı.
Eşim söyledi ama çocukların bu süreçte çok zor durumda olduğunu biliyoruz. Evlerde hepsi sıkıldılar. Kendi çocuklarımız dahil, bütün öğrencilerimiz dahil.
Hı hı.
Biz de sevdiğimiz ve bütün çocukların öğrenmesi gereken ve şöyle düşünüyoruz, eşim de böyle düşünüyor, belki de birçok insan böyle düşünüyor.
Hı hı. Hı
Her çocuk şarkılar söylemeli ve şarkılar söyleyerek büyümeli diyoruz.
hı. Hı hı. Hı hı.
Her çocuk korolarda yer almalı. Her insan amatör de olsa bir enstrüman çalmalı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunları düşünüyoruz ve bunları sürekli söylüyoruz, duyuyoruz etrafımızda. Ama biz dedik ki pandemi sürecinde bunu gerçekleştirmeye çalışalım. Böyle bir adım atalım. Hem çocuklar evde kalıyorlar, onlara müzikle ilgili şarkılar, marşlar, Koro eğitimiyle ilgili bilgiler verelim diye düşünerek bu şekilde bu projeye katıldık.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı.
Bu projeyi eşimle birlikte kurduk.
Hı hı.
Bizlere ortak olan 1750 küsur öğretmenimiz var şu anda bu eTwinning portalında, Türkiye Çocukları portalında üye olan, üye olmadan takip eden de birçok öğretmenimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
5000'e yakın üye öğrencimiz var. Yani 1750 öğretmenin çoğunluğu sınıf öğretmeni, ilkokul öğretmeni, anaokulu öğretmeni, özel eğitim öğretmeni, ortaokulda müzik öğretmenleri ve farklı branş öğretmenleri, hatta liseden öğretmenlerimiz de var.
Hı hı.
Oradaki öğrencilerimiz de katılıyorlar bu çalışmalarımıza.
Çok güzel.
Her sınıfı bir koro olarak düşünüyoruz.
Hı hı.
Her sınıf bir korodur diyoruz. Buradan cumartesi günleri şu anda sizle konuştuğumuz evimizin bir odasını stüdyo gibi biz de kendimize göre ayarladık.
Hı. Harika.
Buradan YouTube ve Facebook aracılığıyla çocuklara her cumartesi saat 14'te 14-15 arası canlı yayın yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ben buradan şarkılar, marşlar, notalar, işte enstrüman eğitimi, melodika, org, flüt, blok flüt eğitimi ve dijital bir piyanomuz var Türkiye Korosu'na ait.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Öğretmen arkadaşımızın bizler için tasarladığı.
Hı hı.
Enstrümanı olmayan çocuklarımıza da o dijital piyanoyla enstrüman çalmalarını sağlıyoruz. Yeter ki çocuklar internetten bir şekilde bize tabletleriyle, bilgisayarlarıyla, cep telefonlarıyla ulaşmış olsunlar.
Eşlik etsinler.
Onlara ulaşalım, biz bir şekilde çocuklarla güzel vakit geçiririz diye çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Çok güzel. Hı hı. Muharrem Bey, peki siz dediniz ki az evvel yaklaşık 1750 öğretmenimiz var dediniz. Peki bu cumartesi günlerini siz aranızda paylaşıyor musunuz yoksa hep siz ve Seyra Hanım mı oluyorsunuz? Nasıl o bölüşümü yapabiliyorsunuz?
Şöyle yapıyoruz. Ben müzikle ilgili olduğu için bu müzikteki çalışmaların hepsini ben yapıyorum.
Hı hı.
Cumartesi günleri normal okulda bir müzik dersine hazırlanıyormuşum gibi çocuklara hazırlık yapıyorum.
Hı hı.
Saat 14'te dersimizi başlıyoruz. Öncelikle beden perküsyon hareketleriyle, ritim hareketleriyle vücudumuzu esnetiyoruz.
Hı hı.
Ses çalışmaları yapıyoruz, diyafram çalışmaları yapıyoruz. Ondan sonra bu çalışmalardan sonra işte o gün konusunda mesela 3 tane nota var diyelim ki do, re, mi notasını yeni başladığımızda bu notayla ilgili işte flütte, orgda nasıl çalabiliriz?
Hı hı.
Hatta anaokulu öğrencileri için dijital piyanomuzun üstüne ve notalarımızı da renklendirdik.
Hı hı.
Onlara renkli olarak da çalmalarını sağlayacağımız şekilde eğitimler veriyoruz.
Hı hı.
Önce 3 nota, sonra işte bir dahaki haftaya 5 nota, 5 nota ile ilgili, 3 nota ile ilgili şarkılar.
Hı hı.
Bunları da yeni yeni besteliyoruz. Hepsi yeni şarkılar oluyor.
Harika.
Aynen bu şekilde. Yani ondan sonra şarkı öğreteceksek o hafta belirli gün ve haftaları da tabii göz önünde bulunduruyoruz.
Hı hı.
Ona göre öğreteceğimiz şarkıları açıyoruz. Çocuklarla şarkılar üzerinde konuşuyoruz. Nasıl söylemeliyiz? Koroda nasıl durmalıyız?
Hı hı.
Gibi işte sözlerini çalışıyoruz. Bunların hareketleri varsa hareketlerini çalışıyoruz.
Hı hı.
Böyle çok keyifli geçiyor. Tabii ben YouTube'dan hani ve Facebook'tan canlı olduğu için karşımda öğrenciler varmış gibi, sınıftaymışım gibi anlatıyorum. Öğrenciler de bunu direktmen YouTube'dan veya Facebook'tan canlı olarak izliyorlar.
Eğer o saatte izleyemezlerse kanalda durduğu için istedikleri zaman izliyorlar. Hatta öğretmen arkadaşlarımız cumartesi günü dersleri yoksa öğrencilerle hafta içindeki müzik derslerine gelen zamanda açıyorlar videoyu, oradan şeylere çalışıyorlar.
A, güzel. Hı hı. Hı hı.
İşte video şeyleri izliyorlar.
Çok güzel. Tamam. Peki, o zaman şöyle diyeyim mi? Diyelim ki ben hiç ilgim yok bu konuyla. Şu anda duydum ve ben nasıl ulaşacağım o videoya?
Bu videoda YouTube'da YouTube kanalımız var. Muharrem Baz müzik öğretmeni olarak benim yıllardır bir de ben kendim çocuk şarkılarını seviyorum.
Hı. Tamam.
Çocukları çok seviyorum. Müziği çok seviyorum.
Hı hı.
Biraz önce dediğim gibi. Onun için onlara şarkılar yapmaya çalışıyorum.
Evet.
Çeşitli bestelerim var.
Hı hı.
Eşim de ve ailemdeki iki kızımla birlikte bunları yapmaya çalışıyoruz. Yani ben sözleri yazıyorum.
Hı hı.
Bazen takıldığım yerde eşime soruyorum. Çocuklara soruyorum. Hatta yaptığımız müzikleri tamamlandıktan sonra ezgi ve beste söylüyorlar. Bizim solistlerimiz onlar.
Hı hı. Çok
Videoları hazırlıyoruz. Ses kayıtlarında beste ve ezgi söylüyor.
Hı hı.
Ona göre böylelikle çocuklara ulaşmış oluyoruz.
Hı hı. Çok
Öğretmen arkadaşlarımız da ayrıca bu yaptığımız müziklerin sözlü hallerini öğrettiğimiz gibi çocuklara bir de sözsüz müziklerini gönderiyoruz. Yani her öğretmenimiz bunların karaoke müziği dediğimiz altyapı müziklerini gönderiyoruz.
Hı hı.
Onlar da okul açıldı mesela geçtiğimiz aylarda biliyorsunuz bir süreliğine.
Hı hı.
Okula gittiklerinde çocuklar buradan uzaktan şarkıları öğrendikleri için okula gittiklerinde o şarkıların hareketlerini, şarkıları, altyapı müziklerini açarak kendi sınıflarını bir koroya çevirdiler. Böylelikle yaptığımız çalışmaların şeylerini, ürünlerini görmeye başladık.
Şimdi sizin bestelediğiniz eserlerden birini çalmak isterdik ama böyle şöyle yapalım. 23 Nisan Cuma gününe geliyor. Biz sonraki pazartesi günü Muharrem Baz'ın eserlerinden birini hem de eTwinning projesi, Türkiye Çocukları projesine de değinerek bir kez daha, aslında bir kez daha demeyelim, bir kez yayınlayalım bence.
Hı hı. Tamam. Tamam olur.
Evet. Evet.
Memnun oluruz.
Tamam, mutlaka size de haber veririz.
Ben buradan <laughs> çok tamam, çok teşekkür ederim.
Hı.
Unutmadan buradan belki bizi şu anda derste dinleyen öğrencilerimiz bile olabilir. Belki müzik derslerine denk geliyorsa.
Hı hı.
Öğretmenlerimizin de haberi var bu yayında. Onun için ben buradan unutmadan öncelikle Türkiye Çocukları Korosu'nun yönetim ekibinde olan değerli öğretmen arkadaşlarıma ve proje ortaklarımız öğretmenlerimize ve çocuklarımızı bizlerle buluşturan öğretmenlerimize ve sevgili çocuklarımıza, Türkiye Çocukları Korosu'nun elemanlarına, koristlerine, solistlerine, çünkü hepsi çok değerli, çok güzel çalışmalar yapıyorlar.
Çok güzel. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben buradan eşimle birlikte çocuklarımıza sevgiler, selamlar gönderiyoruz.
Hı hı. Çok güzel.
Sizlerin aracılığınızla.
Tamam, o zaman Seyran Hanım ve Muharrem Bey acaba şu anda YouTube'da canlı yayındalar mı yoksa?
Yok.
Değil.
Yok, şu anda canlı
Değil.
Kaydediyoruz.
yayında değil.
Yok, değiliz. Ama
Kaydediyor muyuz?
Şu anda yüklü olan videolar var orada.
Ha, anladım.
Buradan bizi dinleyen öğretmenlerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz eğer projeye dahil olmak isterlerse öğretmen arkadaşlarımız eğitimlik portalından bize mesaj atabilirler.
Ha. Tamam, benim sormak istediğim o değildi Seyran Hanım.
Ben
Hani dedi ya Muharrem Bey, belki şu anda bizi izliyorlardır dedi. Ben de acaba dedim hani siz kendiniz kaydedip sonra yayınlayacak mısınız?
ha yok
Yok yok.
Tamam, tamam.
değil.
Yok, biz gruplarımıza duyurduk.
Ya, haberleri var zaten.
Öğretmen arkadaşlarımızın haberi var.
Evet.
Çocuklarla o kadar güzel bir diyalogumuz oluştu ki yani binlerce çocuğa ulaşıyoruz burada.
Hı hı.
Hepsinin de böyle geçtiğimiz günlerde de solo performanslar gecesi yaptık. Çocukların öğrendikleri şarkıları bize çaldılar. Zoom aracılığıyla canlı olarak çaldılar, söylediler.
Hmm,
Çok güzel bir gece geçirdik. Diyalogumuz çok iyi çocuklarla.
çok güzel.
Belki şu anda hani onun için dedim, radyoda belki bizi dinleyen çocuklarımız da vardır.
Anladım. Belki evet, Türkiye'nin Sesi Radyosu dinliyorlardır ve bizi de dinliyorlardır.
Aynen, radyo dinliyorlar.
Anladım. Peki şunu da öğrenmek istiyorum.
Hı hı.
Diyelim ki Seyra Hanım, büyük bir ihtimalle öğretmenlerimizin tümünün zaten bu konuda bilgisi vardır ama siz müzikle yola çıktınız. İşte Damla Hanım size bahsettiğim dilimizle ilgili yola çıktı.
Evet.
Sizin başka projeleriniz de olduğunu söylediniz Seyra Hanım. Acaba diğerleri nedir mesela? Benim aklıma bir öğretmenim diyeyim, aklıma bir şey gelip bir proje için başvuruyorum. Nasıl bir süreç bizi bekliyor burada?
Öncelikle bu proje, bir proje yapmak istiyorsanız bir fikriniz varsa, düşünceniz varsa öncelikle bir eğitimci proje yazıyorsunuz.
Hı.
Proje yazıldıktan sonra UDS tarafından kabul ediliyor. Yani onaydan geçmesi gerekiyor. Kabul edildikten sonra proje ortaklarını ekleyebiliyorsunuz. İsteyen öğretmenleri dahil olabiliyor.
Hı hı.
Orada ortak arama portalı var. İsteyen öğretmenler yani kendi ilgi alanlarına göre projelere ortak olabiliyorlar. Mesela Keyifli Okul Atölyem diye bir projemiz var.
Hı hı.
Tamer öğretmenin yürüttüğü bir proje.
Evde bir daha söyler misin Seyra Hanım?
Gerçekten Keyifli Okul Atölyem.
Keyifli okul atölyem. Evet.
Evet. Burada da mesela çocuklara çok yönlü atölyeler var. Atölyelerde çocukların günlük hayatta kullanabileceği şeyler, etkinlikler yaptırılıyor. Çok yoğun, çok etkinlik bir proje.
Hı hı.
İki Gözüm Öğretmenim isimli bir proje var. Yine proje yönetim ekibinden Yasemin Öğretmenin kuruculuğunu üstlendiği bir proje.
Çok güzel.
Burada da mesela görme engelli öğrencilere sesli kayıt yapıyorlar.
Hmm.
Kitap okuyarak onlara destek oluyorlar.
Harika.
Hatay'a Hayat Olalım diye bir proje var. Yine Hamza Eymez'in kuruculuğunu üstlendiği bir proje yönetim ekibimizden. Hatay'da orman yangını oldu biliyorsunuz.
Evet.
Hatay'a tekrar yeşillendirmek, tekrar ağaç dikmek, eğer pandemi süreci sonunda eğer biterse ki inşallah öğretmenler hep birlikte
Hı.
Hı.
Bu Hatay Hayat Olanı projesi bir sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
Bizim Türkiye Çocuklar Korosu'da olduğu gibi.
Hı hı.
Burada da katılım bayağı fazla, 1700-1800 civarında bir ortağı var.
Çok güzel. Hı hı.
Eğer müsaade ederse pandemi gidip Hatay'a ağaç dikilmesi düşünüyor. Tabii sadece ağaçta kalmıyor düşünce. Bunun proje içerisinde onun da çok farklı etkinlikleri var.
Hı hı.
Mesela orman okulu vardı geçenlerde, ben de katıldım.
Hı hı.
Orman okulu işte çocukları yeşil alanda nasıl hareket etmeleri gerekiyor, rahat bırakmaları gerekiyor, işte özgüvenini güçlenmesi için gibi değişik etkinlikler yer alıyor.
Hı hı. Hı hı. Ve tüm bunlar çok güzel. Bir taraftan da şu bence çok anlamlı Muharrem Bey, sizin yapmış olduğunuz, Seyran Hanım, sizin de öyle. Gönüllülük esaslı olması her şeyin, değil mi?
Evet, evet.
Yani bunun karşılığında hiç kimse size hiçbir şey vermeyecek.
Hayır, yok, maalesef öyle bir şey yok.
Tabii.
Öyle bir beklentimiz yok.
Belki
Etkinlik buluşturur diyoruz biz.
evet, belki hani alkışlayanlar olur, belki tebrik edenler olur, nadiren de olsa, değil mi?
<laughs> Tamam, bizim işimiz çocuklarla. Yani biz şimdi çalışırız, bütün öğretmenlerimiz öyle. Bu pandemi sürecinde öğretmen arkadaşlarımızın işlerinin çok çok yoğun olduğunu, gerçekten çok yorulduklarını biliyoruz, farkındayız. Ya biz de öğretmeniz, birebir yaşıyoruz. Tabii ki buradan doktorlarımızı, sevgi selamlarımızı gönderiyoruz. Onların emeği bu süreçte tabii ki şey yapılmaz.
Hı hı. Hı hı.
Ama öğretmen arkadaşlarımız da gerçekten çok yoruluyorlar bu süreçte.
Tabii, çok.
Herkes elinden gelen en iyisini yapmaya çalışıyor.
Hı hı hı.
Biz çocuklarda bu işte yaptığımız etkinliklerde vesaire çocukların bir gözündeki gülücüğü görebiliyorsak, onların bir şey çaldığını, bir şey öğrendiğini, bir şey söylediğini görüyorsak o yorgunluğumuz da bitiyor. Yani biz tamamen çocukların bir şeyler öğrenmesiyle, mutlu olmasıyla, dedik ya şarkılar söyleyerek büyüsünler çocuklar.
Hı hı.
Tüm çocuklarımız.
Hı hı.
Onlar bize yetiyor.
Hı hı.
Yani başka bir şeyimiz yok. Bu sosyal sorumluluk projesi.
Hı hı.
Diğer bazı eğitim projeleri var. Onlar mesela 10 kişilik sınırlandırılıyor. 10 kişiyle sınırlandırılıyor.
Hı hı.
Yabancı ortağı da olabiliyor. Ama sosyal sorumluluk projesi olduğu için buradan bir ödül beklentisi ya da benzeri hiçbir şey yok.
Hı hı.
Burada sadece insanlara ulaşın, öğretmen arkadaşlarımıza ulaşalım. Onlarla birlikte çocuklarımızın ellerine dokunalım, yüreklerine dokunalım.
Hı hı.
Tek amacımız bu. Eğer pandemi de müsaade ederse projemizin asıl hedefi Ankara'da çocuklarla buluşmak. Yani yaklaşık 81 ilimizde bu etkinliğimize, koromuza katılan çocuklarımız var.
Hı hı.
Hatta yurt dışında da, Almanya'dan bile pandemi müsaade ederse biz Anıtkabir'i de ziyaret etmek istiyoruz, koroda olmak istiyoruz diyenlerimiz de var.
Çok güzel.
Onlarla birlikte Ankara'da bir konser vermek istiyoruz.
Hı hı.
Bakalım olursa.
İnşallah, inşallah biz de o günleri görmek isteriz. Çok çok teşekkür ediyoruz biz. Muharrem Baz ve Serya Baz'a kolaylıklar diliyoruz.
Rica ederim.
Gönlünüze sağlık diyoruz. Allah size çalışma gücü versin inşallah. Bu sevgiyi çoğaltın. Çünkü sevgi bizim için çok çok önemli.
Sağ olun.
Müzik sevgisini hele çoğaltmak çok çok kıymetli. Sağ olunuz, iyi günler dileriz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
İyi yayınlar.
Leylak kokusu.